Ve bu iktidar mücadelelerinin neticesinde bu kitle ve grupların kendisi çok iyi biliyorlar. Haklarının kendilerinden hilafet beklentisi var. Haklar şöyle düşünüyorlar. Biz bunları destekleyeceğiz ve bunlar iktidar olacaklar. İktidar olduktan sonra bunlar İslam şeriatını uygulayacaklar, hilafeti kuracaklar, bütün Müslümanları tek çatı altında birleştirecekler, İslam'ın ahkamını bir bütün olarak uygulayacaklar. Bu beklenti tabii onların başta söyledikleri gibi olmuyor. Yani bizler gelirsek iktidar olacağız, bizler gelirsek Allah'ın şeriatını uygulayacağız, bizler laikliği, demokrasiyi def edeceğiz, asla Batı ile dostluk yapmayacağız söylemleri, kendileri iktidara geldiği zaman, vaka onları yalanladığı zaman, bir şeylere onları mecbur ettiği zaman hemencecik başka başka hükümler, başka başka yasaları, İslam'a aykırı olan görüşleri, hükümleri kendilerinin tatbik ettiğini görüyoruz.